Hey hey hey, what's happening YouTube? Flu Fitness back in business, actually always in business dostlarım. Dostlar, bugün yeni serimiz olan Irak serisine başlıyoruz. Bu seriyi fazla uzun tutmayacağız. Tahminimce bir 6-7 bölüm en kötü sürecek. Fokus ağacına biraz arkadaşla bakmıştım. Taylan'a da buradan selam olsun. Discord'a gelip bizle birlikte bu arada oynayabilirsiniz. Aşağıda Discord linkimiz de var. Taylan'la beraber oynamıştık. Fokuslarını sevdim. İşte Irak'la Fransa'dan işte Suriye topraklarını alıyoruz. Arabistan'a doğru büyüyebiliyoruz falan. Baya güzel eventleri var. Ve bu yüzden de bu seride Irak'a oynayacağız dostlar. Umarım güzel bir seri olur. Şimdi let's fucking go. Bu arada dostlar, mikrofona pop filter aldım. Umarım ses güzel geliyordur. Umarım beğenmişsinizdir. Klasik şeylerimizi de yapalım by the way. Şimdi öncelikle bir fallback line'ımızı çizelim. Adamlarımızı şuraya bir getirelim. Hızımızı artıralım. Daha sonra şuradan. Şimdi fokus ağacında ben direkt işte Stronger Government gideceğim. Buradan Iran nasyonalizm, oradan Stronger Militarism. Buradan ağır diplomasiden aşağı inince tek işte Surian Lands yazıyor dostlar. Buraya gideceğiz. Ondan sonra da Suriye'yi alıp gücümüze güç katacağız. Biraz Suriye Suriye Esed bum bum mevzuları dönebilir. O yüzden bir tek kusura bakmayın. Ben şimdi biraz fabrika asılacağım. Bu bölümde biraz sıkılacağız. Biraz bekleyeceğiz dostlar. Ben buraya biraz fazla koydum galiba. 1, 2 koyalım. Hatta 3 koyalım. İkisine de bundan koyalım. Ondan sonra bir de paso. Şuralara yol çıkalım. Supply'a gerek yok. Zaten ülke supply açısından o kadar kötü değil. Fransa yanımızda zaten direkt kaynaklarımı alacağım. Bunun yanında da işte şunu gideceğim ki çünkü fokus ağacında benim bu Suriye topraklarını alabilmem için 150K manpower sahada askerimin olması lazım. O yüzden direkt 150 puanımı alıp 150 PP ile Encourage Growth'tan nüfusu arttırma planlarına gidiyoruz dostlar. Şimdi yaklaşık 106 40 PP'm falan kaldı. Onu aldıktan sonra da bu arada biraz geçenki videolarda şey demiştiniz işte oyunun sesi fazla geliyor. Biraz daha kısayım. Şu an umarım daha iyi olmuştur sizler için. Şimdi şunun gelmesini bekleyelim. O gelmeye başlarken de diğer şeylere bakalım. Bu arada hedeflerden bahsedeyim bunlar olurken dostlar sizlere. Dediğim gibi Fransa topraklarını alacağız. Fransa topraklarını aldıktan sonra buradaki şeylerden, nerede onlar?
O galiba şey yaptıktan sonra açılıyor. Burada <clears throat> Fransa topraklarındaki Suriye'yi aldıktan sonra burada yeni bir decision çıkıyor. <clears throat> İşte direkt Suudi Arabistan'a annex atabiliyorsunuz. Ondan sonra işte Oman'a annex atabiliyorsunuz ama Yemen'e yok. Buraları topladıktan sonra Arap Yarımadası'nı, bu arada İngilizler de bazı topraklarını salıyor. Bu çok daha güzel oluyor. Arap Yarımadası'ndaki bazı toprakları kalıyor ama sıkıntı olmuyor. Yani biz burayı bayağı bir toplayacağız. Ondan sonra İran'a gireceğiz. İran'dan sonra seri nasıl şekillerini bilmiyorum. İran'a girdikten sonra seriyi bitirmeyi düşünüyorum. En kötü Türkiye'ye girer. Şöyle bir Arabistan yaparız. İkinci Dünya Savaşı'na katılmayacağım bu seride dostlar. Onu söylemek istiyorum. Büyük bir seri olmayacak. Yani Irak'a en güçlü böyle zamanla ulaştırdığım zaman bu seri bitmiş olacak. Öyle söyleyeyim. Burada da Early Mobilization'a gidelim. Burada Consumer Goods'u az veren Foreign Subsidies'e gidebiliriz. Bu arada kaynak açım da azalıyor. Yalnız tek sıkıntı ordumun biraz güçsüz olması. Bunu da önce asker basacağım. Ondan sonra düzenleyeceğiz. Hiç sıkıntı değil. Düzenleyeceğiz hepsini. Burada da Bonds Welcome'a gidebilirim. Bu arada %20'ye çıktı bir anda faşizm. What the heck? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Faşist olursak güzel olur. Bolca manpower akar. Şimdi biz kendi başımıza takılacağız. Hiçbir faction'a girmeyeceğiz. Bunun yanı sıra biraz silah ürettikten sonra sahaya asker düşeceğim. Sahaya asker, yani bu sahadaki askerleri yüzde, yani 24'e 24 yaptıktan sonra direkt şeye geçireceğim. Template'i değiştireceğim. Combat width'ini falan hepsini ayarlayacağım dostlar, hiç sıkıntı değil. Ama öncelikle bizim şey yapmamız lazım. Şurayı bir 24'e 24 yapmamız lazım. Onun üstüne de zaten şey getireceğim. Sıkıntı yok o konuda. Buradan şunu seçelim. Bir tane daha komutan ver bana. Güzel. İkisinin de aynı olması bu arada çok iyi oldu. Buradan ayrık sanayiye gidelim. Burada bir tek motorize var ama motorize zaten şu an üretemeyeceğim için fazla fabrikaya yöneleceğim. Birazcık asker basabilirim aslında. Şöyle. Neyse bunları azaltıp öyle yapmaya hiç gerek yok. Bir dakika, manpower tükendi anasını satayım. Tamam, 3K ile kotarırız. 1K'lık açığım var. Kaç güne? 170 güne. Okey, sıkıntı yok. Bu bölümde dediğim gibi dostlar toparlanacağız. Ondan sonra da yolumuza bakacağız. Army Offense alırsam güzel olur. Bu arada pop filter sesi nasıl iletiyor? Bunu da söylerseniz sevinirim. Umarım ses geçenki videolara göre daha güzeldir. Ya da işte böyle puf puf sesini almıyordur. Bakalım. Güzel olacak. Bu arada artı 35'e çıktık bir anda. Bu çok güzel bir şey. Daha fazla üretim yapacağız. Ne alabilirim?
Bunu almak istemiyorum. Division Recovery Rate güzel olur. Hoş olur. Bir tane daha Division, hatta iki tane daha Division düşebilirim. Bunu sıfırlamamaya çalışacağım. Ona gayret edeceğim. Sonra direkt paso. Yani sıfırlandı ama zaten onu alacaktır diye umut ediyorum. Umarım da olur. <clears throat> Şimdi ağır diplomasiye gidelim. Şu güçlükleri çıkarırsam güzel olur. Şöyle yeni manpower'larım da gelmeye başladı. Güzel. Hoş oldu bu. 5K'lık manpower'ım var şu an. Bu arada dostlar, şey için çok teşekkür etmek istiyorum. Önceki videolara gelen alakanız için bayağı bir hype yaşadık. Şu an bir hype'ı düşürdüm ama yapacak bir şey yok. Biz zaten bu kanalı hype için açmadık yani, biliyorsunuz bir aydır yok pahasına izlenmelerle bu işi sürdürüyorum. Bu benim için bir hobi, o yüzden hiç sıkıntı değil ama tabii emeğimin karşılığını da almak bir hoş yapıyor insanı. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir de şuradan land şey alalım. Konuşamadım. Bu arada kanalda sadece Hearts of Iron'da olmayacak. Bunu da duyurusunu yapayım. Kanalda diğer oyunlar da gelecek ama hangi oyunda başlayacağım bunu bilmiyorum. Onu da şimdiden söyleyeyim. Bu oyun belki bir strateji oyunu tekrar olur. Belki başka bir şey olur. EU4'ü yapmıştık zaten. Bu strateji anlamında demiyorum. Farklı bir Paradox harici bir oyun. Paradox'un çıkarmamış olduğu bir oyun. Bakalım, göreceğiz. Şimdi 285 Hour diplomasiye gittik. Çok güzel. 17K'da manpower'ımız oldu. Buradan Fransa ile iyi ilişkiler geliştirelim. Biraz daha şey basacağım. Manpower bitene kadar basabilirim şahsen. Kaç tüfek? 5K'lık bir tüfek açığım var. Sıkıntı yok. Hallolur bunlar. Hiç sıkıntı değil. Bir manpower daha açıldı. Her manpower açıldığında basacağım. Sahaya adam indirmem gerekiyor çünkü. Sahaya adam indirmemin gereği de biraz önce anlattığım gibi bu fokusun Suriye topraklarını alabilmek için gerekli fokus 150K'lık manpower'ı sahaya indirmem. Yoksa bir tık sıkıntı oluyor dostlar. Bu arada Kuwait Question var. Kuwait Question'da istiyoruz ama vermiyor. Yani burayı vermiyor bana İngiliz. Anlamadım. Yani bu arada gece ışığı modu açıldı. Ben bilgisayardan hemen kapayım. Güzel. Şimdi bir iki tane daha basabiliyormuşum. Çok güzel. Yavaş yavaş açığımı da kapatıyorum. Kapatmıyorum da hani şey olarak division eksiğimi kapatıyorum. Bu division'ın üstünde bir de şey yapacağız. Bir de o var dostlar. Siz söyleyin.
Bu division'a bir de template'ini değiştireceğiz. Yani burası şu combat width bayağı bir artacak. Hani şuraya bir birim çıkacağım. Bir de şuraya çıkacağım. Ondan sonra şuraya da bir artillery döşeyeceğim. Yani bayağı bir dolu olacak şey. Manpower. Manpower diyorum, pardon. Silah açığı falan bayağı bir sıkıntı olacak bize ama sıkıntı yok, halledeceğiz. 8K'lık manpower açığı var. Yaparız, çözeriz. Sonuçta artacağız. Artacağız hocam. Tamam, ayrık sanayi falan hepsine gittim. Şimdi bu açık değil, bu açık değil. Resource gain açalım. Bir de şey gidelim şuradan. Bunu alabiliyorum. Güzel. Şunu alacağım. Naval Air Base. Bunu alabilirim. Tamam, son bir şey kaldı orada da. Burada ne kadar var? Burada bayağı varmış, evet. Partial Mobilization'a geçtiğim anda oy consumer falan, tamam. Bunlara geçmeyelim şimdilik. Neye geçebilirim? Volunteers. Bunu alabilirim. Bu çok güzel olur. Manpower'ın artması lazım çünkü. Zaten bir eksi de yemiyorum. Bunu da 17'ye alacağım dostlar. %5 bana şey getirecek. Population. Bayağı güzel olacak böylece. Ayrıca şurada da bunu yapabilmem için faşist olmam gerekiyor. Yani burada faşist hangisiydi? Ha, bu muydu? Bir yerde faşistin olması lazım. Galiba şuydu faşist. Kadınları da çalıştırıyorum ve böylece daha fazla üretim oluyor. Daha güzel oluyor. O yüzden lazımdı ama neyse. Dostlar, trade pact'ı yaptık. Şu an başka gidebileceğim bir focus yok. Buraya gitmek istemiyorum çünkü direkt Arabistan'ı kendim alacağım. Bu bana direkt yeni bir faction kurduruyor. Ben faction istemiyorum. Direkt Arabistan'ı alacağım. Diğer focuslara diğer bölümde gidelim. Bu bölümlük bu kadar olsun dostlar. Kendinize iyi bakın. Full out, peace out.